Anlıyorum. Yani biz velayet davasını açar açmaz mahkemede bizden babalık tayinini isteyecek. Öyle değil mi? Tamam. Sağ olun. Sağ olun Sayın Savcım. Eşinize hürmetler efendim.
Rüçhan ne oldu?
Allah'ın cezası Türkan, Defne'yi Kartal'ın üzerine kaydettirmiş.
Ne diyorsun sen?
Evet, Defne'nin babası nüfusta Kartal Köksal olarak görünüyor. Benim torunum Somer Korman'ın evladı nüfusta Kartal Köksal'ın üstüne kayıtlı. Ay delireceğim. Yemin ederim aklımı kaçıracağım. Türkan var ya, Türkan'ı öldürmezsem ne olayım ben?
Tamam ne olur, ne olur bir, bir sakin ol sen önce. Bir, bir otursana şöyle.
Of.
Otur şöyle bir otur.
Ay Özer, ay Özer.
Yok gerçekten. Ya nasıl yapar böyle bir şeyi bu kız? Bize çocuğu Sadık Bey'in üstüne kaydettiğini söylemişti.
Demek ki işler ciddiye binince götürüp Kartal'ın üstüne yazdırdı. Ya da bize başından yalan söyledi.
Yok delirmiş bu kız. Delirmiş bu kız. O çocuğun babası Somer Korman.
Şu işe bak ya, şu işe bak. Kartal Defne'yi alıp götürse yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Hayır, hayır yapacağımız çok şey var Rüçhan. Bu korkunç hatadan mutlaka dönülmeli, mutlaka.
Evet evet. Yok ben duramayacağım. Ay ben duramayacağım Özer. Oh Allah.
Evet, dinliyorum.
Oğlunuzu karakola almışlar.
Ne zaman olmuş bu? Neredesiniz peki? Tamam, tamam geliyoruz biz de, tamam.
Ne olmuş Özer?
Bulmuşlar onları. Polisler Somer'i almış, karakoldalarmış.
Ay yaktı. Ay yaktı bu kız. Bu kız benim oğlumu yaktı. Allah'ım. Ay Türkan, yemin ederim ben o Türkan'a bu hayatı dar edeceğim. Bu hayatı ben ona zindana çevireceğim.
Tamam, tamam yürü gidiyoruz. Hadi yürü.
Yürü, hadi gidelim. Ah, ah, ah Türkan. Seni yılan. Seni Allah'ın cezası. Ha? Mutlu musun? Sen şimdi mutlu musun Allah'ın cezası?
Siz oğlunuzun yaptığını utanacağınız yerde bir de hesap mı soruyorsunuz?
Rüçhan yürü.
Somer nerede?
Olması gerektiği yerde.
Sen şikayette bulundun değil mi? Ya sen benim oğlumun hayatını bitirmeye azmetmişsin. Yemin ediyorum ben de sizi bitireceğim.
Somer'in kendinden başka düşmanı yok. Yaptığı şey ortada. Kimse kimseyi zorla alıkoyamaz Rüçhan Hanım.
Benim oğlum hakkında yargıda bulunacak cesareti sen nereden buluyorsun? Kimsin sen?
Yeter Rüçhan. Gidip Somer'i bulalım ve gerekeni yapalım.
Gerekeni yapacağız Özer. Somer'i bu hale düşürenlerin hepsi hesabını verecek bunun. Ondan kızını kaçıranlar, oğluma umut verip sonra onu yüzüstü bırakanların tamamı bunun hesabını verecek. Öyle değil mi Türkan?
Benim kimseye verecek hesabım yok.
Senin var ya saçını başını yolarım.
Rüçhan yeter. Yürü.
Göreceksin. Gününüzü göreceksiniz.
Kendine bir avukat bul derhal. Boşanacağız.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.